Şimdi sokaklarda örtüleri ne hale getirdiler. O kızları modayla aldattılar, modayla vurdular. Başlarında küçücük bez parçaları, pantolonları giyiyorlar. Üzerlerindeki ceketlerle o halde sokaklara çıkıyorlar. Müslüman, Ayşe, Fatıma, sen o tanklara karşı Hazreti Muhammed Aleyhisselam'dan emanet olan, örtüyü koruyan, muhafaza eden ümmetin kızı, seni şeytanın kadrosu ne hale getirdi? Neden koptun? Suç bizde. Kur'an-ı Hakim, Ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffara vel munafikine vegluz aleyhim. Ben peygamberim, güvenme, buna itimat etme. Ölene kadar Fatıma'na İslam'ı, hakikati anlatmaya devam et. Hayatta en büyük sermayem sensin Fatıma de. Allah bana önce seni soracak Fatıma de. Öyle yaptılar. Ya Fatımetu binte Muhammedin, buyurdular ki, kızım Fatıma, Muhammed'in kızı Fatıma, benden dünyalık neler istersen iste. Fakat enkizi nefseki minen nar, kendini cehennemin azabından kurtar kızım. La ugni anki şey'en minen nar, cehennemin azabını ben senden gideremem Fatıma. İnsanlar cennete evleri camiye yakın diye giremezler. Babaları hoca diye, babaları şeyh diye cennete giremezler. Ezan sesini ben duyardım diye cennete giremezler. Eğer namazları varsa, ameli salihleri varsa, yani kardeşlerim, cennete neseple girilmez. Cennete imanla girilir. Cennete ameli salihle girilir.